Adenin nükleotidi görüyorsunuz. Üç parçadan oluşmuş. Adenin organik bazı, şeker ve fosfat. Karşısına hemen timin nükleotidi getiriyorum. Neden timin nükleotit getiriyorum? Başka bir nükleotit getiremiyorum. Çünkü organik bazlar iç içe geçecek şekilde. Tıpkı anahtar kilit gibi. Timin organik bazı aynı şekilde o deoksiriboz şeker ve fosfat. O zaman bu üçlü yapı timin nükleotit oluyor. Ve adenin nükleotitin karşısına sadece timin nükleotit, timinin karşısına sadece adenin nükleotit gelebilir. Peki bu gördüğümüz mavi ne? O da ilk başta gördüğünüz organik baza göre isimlendirilmiş bir nükleotit. Adı ne? Guanin nükleotit. Çünkü bu guanin organik bazı. Bu deoksiriboz şeker, bu da fosfat. Peki guanin nükleotitin karşısına ise daima sitozin gelebiliyor. Uçuşa geçebilecek şekilde. Şimdi ben ne yaptım? En küçük D N A molekülü yaptım. Birinci basamağı görüyorsunuz. Adenin karşısına timin gelmiş A, T. İkinci basamağa baktığımda guanin karşısına sitozin gelmiş G ve S. Peki en küçük D N A molekülünü oluşturduktan sonra bu molekül nasıl duruyor ona bakalım. Birinci basamakta adeninle timin arasında organik bazlar arasında iki tane zayıf hidrojen bağı vardır. İki tane. Guaninle sitozin arasında ise üç tane zayıf hidrojen bağı vardır. Basamaklar bu şekilde duruyor. Üst basamak alt basamağa nasıl bağlanacak bütünsel bir yapı oluşması için? Üst basamak alt basamağı alt basamağın fosfatıyla şuradan bağlanıyor arkadaşlar. Aynı şekilde buradan da bağlama yaparsak şöyle bir bağlama gerçekleşecek. Böylece D N A'yı oluşturduk. D N A'da geçerli olan kurallara bakalım. D N A'da yani çift zincirde daima geçerli olan bir kural var. O da adenin sayısı daima timin sayısına, guanin sayısı da daima sitozin sayısına eşit. Bu yüzden de adeninin bir D N A'da timine, aynı şekilde guaninin de sitozine oranı bir olmak zorunda. Ve unutmayın, bir zincirde kaç tane nükleotidiniz var? Örneğin bu bir zincir iki tane. O zaman D N A'da dört tane olmak zorunda. Çünkü diğer zincirde de iki tane. Yani bir zincirdeki nükleotit sayısını iki ile çarparsanız D N A'daki nükleotit sayısını elde edebilirsiniz. Tüm her zaman geçerli olan bir kural var. Tek zincirde de geçerlidir, çift zincirde de geçerlidir. Nedir bu kural? Her zaman organik baz sayısı, her zaman şeker sayısına, her zaman fosfat sayısına, her zaman nükleotit sayısına eşit olmak zorunda. Bu dörtlüyü asla ve asla unutma. Bir nükleotit, ki burada dört tane nükleotit görüyorsun, dört tane organik baz görüyorsun, dört tane şeker görüyorsun, dört tane de fosfat görüyorsun. Her zaman organik baz sayısı, şeker sayısı, fosfat sayısı, nükleotit sayısı birbirine eşit olmak zorunda. Unutma, bu kural tek zincirde de geçerli, çift zincirde de geçerli.